Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber E T S ikiye Renault Clio Sembol modu nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle bunu indiriyoruz. Şimdi sitesini ben vereyim. Buraya arkadaşlar her zamanki gibi Simülasyon Türk yazıyoruz ve ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Açılıyor. Şuradan ee, haber değil de bir <coughs> şuradan bir dakika, E T S vardı. Heh. E T S iki arkadaşlar tıkladık. <coughs> Bu Türkiye haritasıydı. Bunun e, şeyini yapmıştık. <coughs> Biraz ileriye gidiyoruz. Arkadaşlar <clears throat> şurada bir yerde olması lazım. <coughs> Biraz daha bakalım. Arkadaşlar biz bir yukarıya. Şuradan E S S'yi seçecektik de. Biraz hastayım arkadaşlar. Bakalım.
Şimdi şöyle bir inelim arkadaşlar. Burada bulabiliriz belki. Ee, arkadaşlar en iyisi ben ee, bir videoyu durdurayım, bulayım, videoyu geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, buldum. Gördüğünüz gibi Renault Euro Truck Simulator iki Renault Clio Sembol araba modu. Buradan tıklıyoruz buraya. Arkadaşlar bir de bu videoyu sabah çekiyorum. Sesim biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Bu neymiş ya? Hı, tamam. Biz buna girelim. Buradan aşağı iniyoruz. İndirmek için tıklayın diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Free download. Ondan sonra download file derseniz şurada gördüğünüz gibi iniyor. Bende var arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Bu neymiş? Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. İçindeki tek bir tane bu çıkıyor. Ve bunu biz her zaman gibi bilgisayarım, belgeler, E T S iki mod buraya atıyoruz arkadaşlar. Atıyoruz. Bakın ben de e, S C S dosyası gördüğünüz gibi şu ay, var arkadaşlar. Buraya atıyoruz. Ondan sonra oyunda arkadaşlar, oyuna girdiğimizde e, o karak-, karakter seçme yerinde mod, yeni modlar bulunduya tıklıyorsunuz. Oradan modları aktif edip oyununuza devam edebiliyorsunuz. Eğer ise, e, anlattığım şey işe yaradıysa arkadaşlar aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.